Arkadaşlar merhaba, Car Station kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün M üç videosunun volüm ikisini çekiyoruz.
Aynen.
Ee, bugün neler yapılıyor, hangi işlemler yapılıyor? Efe size şimdi detaylı olarak araçta nelere giriyoruz bugün onları anlatacak. Ee, gelin birlikte Efe'den dinleyelim. Bakalım bu araçta bugün ne işlemler yapıyoruz.
Herkese selamlar. Ee, bugün Hürkan'ın da dediği gibi ikinci videomuza başladık. Bugün ne yapıyoruz? Arabanın e, komple alt takımını söküp üç yüz yirmi bir M üç komple alt takımını takacağız. E, takmadan önce de tabii ki bir altını temizleyip de bir tur atmak istedik. E, çok güzel oldu bence. E, bayağı güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. Yani hem görüntü olarak çok temiz gözüküyor hem de pütür zaten hem pasa karşı da bir önleyiciliği var. Dışarıdan sesi de önleyiciliği olduğu için e, çok güzel bir malzeme. Birazcık pis bir işçiliği var açıkçası ama e, kesinlikle değiyor. Şu altı gördüğün gibi baksana berbat oldu.
Şöyle yerleri biraz batırdık ama dükkanda arkadaşlar.
Aynen, ama arabanın altı harika oldu şu anda. Yani alt takımı işte şurada arkasını zaten indirdik. E, üç yüz yirmi bir M üçünkiler tertemiz bir şekilde gelip takılacak. E, ondan önce şu altını harika bir şekilde temizledik. Abi benim çok hoşuma gitti. Yani burada araba böyle komple araba yapanların da ben yapmasını çok tavsiye ediyorum. Yani hem, hem görüntü hem sağlık hem e, ses izolasyonu olarak bir sürü faydası var. Bayağı da hoş oldu gerçekten. Yani yepyeni bir araba gibi gözüküyor ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arka taraf
doksan sekiz model demezsin.
M üçün şu anda altını görüyorsunuz.
Gerçekten harika. Bu amortisörler tabii sökülecek. Şimdilik şurada deliklerden içeriye pütür kaçmasın diye sökmedik.
Bugün neler yapıyoruz abi? Baştan sona bir geçelim.
Abi bugün ne yapıyoruz? Ee, M üç üç yüz yirmi birin taşıyıcıları, salıncakları, aksları, traversleri, viraj demirleri, diferansiyeli, ön arka, e, fren diskleri, fren kaliperleri hepsi abi Orijinal, orijinal M logolu üç yüz yirmi bir M üçe dönüyor.
A'dan Z'ye.
Arabamızın komple alt yürüyen M üç oluyor. Coilover'larımızı da takacağız. Ee, şimdilik coilover'ları sadece bir yükseklik ayarı yaparız. Çünkü daha tam yürüyemeyeceğiz. Bundan sonra sadece bir şaftımız kalacak. Ee, şaftı neden takmıyoruz? Şu arkada diferansiyelin üç yüz yirmi birlerinde farklı olarak önünde bir ayak var. Ee, o ayağı bulamadık. Yani Almanya'dan da gelişi çok uzun sürecekti. Bunu Fidex'ten, Fidex Performans Ahmet abimiz kendi imalat olarak yapacak bu ayağı. Ondan sonra şaftı takacağız. O yüzden şu an şaftı takıp yürümeyecek. Bu araba egzozdan sonra Ahmet abinin egzozundan ve o ayağı yapıldıktan sonra yürüyecek. Ee, o yüzden şimdilik bütün bu arka tarafın komplesi ve ön tarafın komplesi üç yüz yirmiye dönecek. Ee, bu işlem bittikten sonra da egzoza Fidex Performans'a gideceğiz. Muhtemelen yarın. Orada da e, aracımızın custom e, emme manifoldu yapılacak. Komple egzoz sistemi yapılacak. İşte yağ soğutucusu gibi sonradan aldığımız e, third party ürünlerin tabii orijinal olmadığı için ayakları yapılması gerekiyor. Ayaklarını yapacağız. E, en son orada da diferansiyelin ön ayağını yapıp da şaftımızı da yapıp balansını aldıktan sonra inşallah orada arabamız yürüyecek.
İnşallah. Arkadaşlar şimdi size şöyle göstereyim şu anki durumu. Mevcut durum.
Tabii arabamız evet bu eskisi bayağı bayağı yıpranık durumda.
<laughs> Üzerinden çıkardığımız şöyle detayları da sizin için paylaşayım.
Aynen.
Kopardı zaten.
Şu anda bu tamamen söküldü.
Tabii canım tabii.
Şimdi üzerine tamamen M üçün orijinal parçalarını üzerine yerleştireceğiz.
Tam geldim. Samet Usta oturdu.
Evet. Tam adam çalışmaya heveslenmişti Efe.
Çay, çay molası.
Çay molası verdi. <laughs> Sen işi öğrenme diye yapıyor. Ben sana söyleyeyim. <laughs>
Buraya gel.
Geldi.
Bunu da şöyle kanki. Tamam, okey, yes. Geçir, indir.
Tıkla tıkla. İndir indir. İndir. İndir indir. İndir indir indir. İndir. İndir oğlum. İndir. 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 Bir daha. Bir daha.
Dur. Az kaldır.
Az kaldı. Az daha. Tamam.
Bekle.
İndir. Dur.
Yine yine tavuk.
Kaldır. Tamam.
İlk arabaya takılan alt takım travers ve diferansiyel. Şu anda aksı takacak Samet Usta. Onu bir takmadan önce baktığımız zaman bak, diferansiyelimiz arkadan bağlandı traverse. Ee, ön ayağımız daha gelmedi. Ön ayaksız taktık şimdilik. Arka ayağını taktık. Traversimizi sabitledik. Diferansiyelimizi sabitledik. Onun harici üzerinde maşalar ve yayın oturduğu üst salın, alt salıncak takıldı. Şimdi birazdan aksımızı takacağız. Ondan sonra yavaş yavaş yay, işte amortisörümüzü de yukarıdan, içeriden, bagajdan, iç kuleden sökülecek amortisör. Ondan sonra dış taşıyıcımız takılıp yavaş yavaş toparlanacak. İlk aşama diferansiyel ve traversimiz.
Bakın, bakın kim geldi.
Işığı, ış, ışığı gördüm geldim. <laughs> Işığı gördüm geldim.
<laughs> Hoş geldin abi.
Arkadaşlar, Engin abimizin headers'ı var arabanın üstünde.
Merhaba ustacığım.
Abi hoş geldin. Merhaba abi.
Nasılsınız?
Evet.
Arabamızın headers'ını kendisi yaptı.
Arkadaşlar meşhur Engin abimiz geldi aracı görmeye. Vallahi usta ya, ne güzel sürpriz bu ya.
Abi içime doğdu araba, böyle bakayım dedim geldim.
Ba- baktım bunlar bir şeyler yapıyorlar ha. <laughs>
Alt takım takıyoruz abi.
Ee, yarıya kadar yani.
Becerebiliyor mu abi ya, sence oldu mu?
Abi maşallah, ben var ya bir ara meraktan arabayı sordum. Ne oldu diye.
Evet, aradı beni. Aynen.
Vallahi aradım ya. Ciddi sor.
Nerede araba ya diyor.
Abi araba yapmışlar şeye, rutubetin içine. Kilerin altına, merdivenin altına koymuşlar. Yatıyor oğlum. Dedim getirin de bari toplayayım hayrıma dedim abi.
Nasıl?
Acayip.
Meges olmuş mu abi?
Pütür nasıl olmuş abi?
Olmuş ustam. Daha ne olacak abi?
Kankacığım şimdi üzerindeki geçici lastiklerimiz on beş inçti tabii. E şimdi M üçe on beş inç girmiyor tabii ki. Hemen kendi lastiklerini alana kadar geçici bir arka iki lastik aldık. Ondan sonra sağ olsun Bostancı Yavuz abimiz hemen E kırk altı M üç lastiklerini gönderdi bize. Geçici olarak taktık bunları. Şimdilik liften indirelim de egzozcuya gidecek biliyorsun.
Aynen.
Ahmet Fidan abimize Fidex, Fidex Performans'a gideceğiz bugün. Bekliyor bizi. Ön tarafı takamadık bu arada. Sadece arka tarafı taktık şimdilik arabayı yürütmek adına. Ön taraf o yüzden ön taraf şişhane, arka taraf tophane şeklinde gideceğiz.
Böyle bir durumu söz konusu şu anda. <laughs>
Orada da işlerimiz var. Emme manifoldumuz, egzozumuz. Ondan sonra birkaç tane e, parçaların ayakları yapılacak. O sırada işte şaftını falan da yaptıracağız orada. Çünkü beş ileriye göre şaftımız var. iki yüz seksen altılık M üç şaftı var elimizde ama biz altı ileriye üç yüz yirmi birlik M üç e, diferansiyelin şanzımanı taktığımız için şaftımızın tekrar boyunun yapılıp da balansının alınması lazım. Onları falan yapacağız. Sonra tekrar buraya gelecek. En son işte şanzıman yağıdır.
Bir de aks işlemimiz var herhalde.
Ha bir de aks işlemimiz var. Aynen öyle bir ufak e, aksında kafasında bir problem vardı. Onu da yaptıracağız. Ondan sonra buraya gelecek, aksımız takılacak. Ondan sonra işte yağımız, suyumuz, diferansiyel yağımız, şanzıman yağımız hepsini sıfırlayacağız. Ee, ayara başlayacağız sonra inşallah.
Yavaş yavaş yola, yola giriyor.
Yürüdükten sonra. Aynen öyle.
Sanayi halleri.
Evet.
<laughs>
Oh. Neyse ki hava biraz serinledi abi.
Aynen öyle. Bugün iyi ya.
Evet abi. O da tamamdır.
Hazırız.
Hazırız gitmeye.
İndi, indirebiliriz.
Şimdi sıra çekicide.
<laughs> Çekiciyi bekliyoruz bakalım. Gelsin. Arkadaşlar ee, Volüm iki videomuz ee, şimdilik bu kadar. Arabanın geri kalan işlemlerini takip etmek istiyorsanız e, kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın bize. E, şimdi birazdan çekici gelecek. Arabayı buradan yükleyeceğiz. Egzozcuya gideceğiz. Flex Performans'a. E, bakalım araç ondan sonra nasıl olacak? Egzoz sesini de sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.